Kıymetli dostlar, zekat dinen zenginlik ölçüsü kabul edilen miktarda mala sahip olan kimselerin Allah Celle Celaluhu'nun rızası için belirli kişilere vermesi gereken belli miktarı ifade eder. Zekatın farz olması için bir kısım şartlar gerekir. Malların nisaba ulaşması yanında üreyici, artıcı olması, sahip olunduğu andan itibaren üzerinden bir yıl geçmiş bulunması gerekir. Zekatla yükümlü olmak için esas alınan zenginlik ölçüsü şudur. Altında seksen nokta on sekiz gram, devede beş deve, sığırda otuz, koyun ve keçide kırk adettir. Zekatın kimlere verileceği Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de ayrıntılı şekilde açıklanmıştır. Buna göre temel ihtiyaçları dışında nisap miktarı mala sahip olan kişi diğer şartlar da yerine getirilmişse bu mallarının zekatını vermesi gerekir.